Herkese günaydın. Herkese günaydın arkadaşlarım. Yeni bir videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sandalyeler hala masanın üstünde. Dün işi yarım bırakıp dönelere gitmiştik. İlla mizgin tutturunca hediyemi bugün vereceğim, bugün vereceğim diye. Ben dedim kambersiz düğün olmaz dedim. Sen veriyorsan ben de yapmam lazım dedim. Neyse biraz dinlendik, keyifli geçti. Eve geldik, duş aldık, uyuduk direkt. Hiç başka bir şey de yapamadık. Bugün komple bir temizlik günü. Yani artık siz bayram temizliği mi dersiniz? İlkbahar temizliği mi dersiniz? Yani bir böyle dip bucak temizlik olması gerekiyor. Ama ilk defa başka bir tarz yapacağım. Oda oda yapacağım. Eskiden böyle kıyafetse ilk kıyafetleri yapıyordum. İşte yataksa tüm yatakları yapıyordum. İşte süpürme ise tüm odayı süpürüyordum. Ama bu sefer her odayı yapıp çıkacağım. Sebebi ise eğer gücüm bittiği yerde durmak istiyorum. Çünkü kendimi zorlamadan yapacağım. O yüzden çocukların odasından başlayacağım. Burası en son kalacak. Zaten burası temiz. Yani şu alan komple temiz. Dün mutfak dolaplarını falan hepsini silmiştim. Tezgahın üstü de normal bir şey yok yani. Ee, çocuklar daha kahvaltı da etmedi. Onlara kahvaltısını vereceğim şimdi. Dedim sadece e, mısır gevreği verebilirim. Başka da bir şey yapamam bu saatte dedim yani. Saati on, sekize yani ona sekiz var. Ve e, daha yeni videoyu bitirdim. Dediğim gibi dün geç geldiğim için biraz şeydim böyle yıkandık, uyuduk. Öyle kızlar çok yorgunum. Sadece böyle uzanasım var ama öyle olmuyor. Umarım hava güneşli olur da işim bir tık daha böyle heyecan katar ve kolaylaşır. Şimdi yağmur yağdığında ki yağmış sabah hiç insanın böyle isteği olmuyor. Ama güzel bir gün olur. Şimdi sizin için öncesini ve sonrasını göstereceğim. Öncesi böyle. Planımı söyleyeyim aynı zamanda. Oyuncakların hepsini boşaltacağım. Tekrar yerine böyle güzel güzel yerleştireceğim. Olması gerektiği gibi işte arabalar bir yere, figürler bir yere, dinozorlar bir yere. Ondan sonra dolapların içini dışını hepsini sileceğim, yerleştireceğim. Yatak yüzleri dün Serhat'la hallettik, onları temizlerini geçirdik. Ee, aynen bu şekilde. Ondan sonra en son işte kıyafetlerin içini e, süpüreceğim, sileceğim. E, kıyafetlerimi yerleştireceğim. En sonda yeri ve de duvarları sileceğim. Tabii sizin dediğiniz gibi bu sefer makinenin içine bleach koymayacağım, Domestos koymayacağım. Sadece saf suyla sileceğim. Belki bir iki sprey sıkabilirim dışına. Ondan sonra da silerim. Göstereyim. İlk e, eve aldığımızda mat yaptığımız için mat renkler kızlar hiç işe yaramıyor. Boş iş yani. Bizim sonradan koridora değiştirim, değiştirdiğimiz o silk re- rengi, rengi, <laughs> silk rengi silinebiliyor. Bunlar silinemiyor. Makinayla üstünden geçeceğiz. İlk bu odayla başlayacağım ki çocuklar sonra bu odada oynarken ben diğer odalara geçeyim. Hemen başlayalım. Ufak tefek size göstereceğim. Arkadaşlardan kim video yüklemiş? Pınar yüklemiş. Ee, Elif yüklemiş. Elif sabah izlemeye başlamıştım. Neyse Elifciğimi açalım. Pınar'ı sonra dinleriz. Elifciğimi açayım yapayım.
Hoş geldiniz bakalım inşallah.
Heh.
Hemen şöyle bir update vereyim kızlar. Benim odama da geçtim. Ay tipime bak. Şöyle durayım. Benim odama da geçtim. Update vereyim. Odamı toparladım. Bütün sepetteki çamaşırları yerleştirdim dolaplarına. Dolaplara yerleştirirken de aynı zamanda da sildim. Şimdi Arya'nın odasına geçiyorum da dolabı göstereyim size öyle. Şöyle şu şekilde şuraların hepsini e, süpürdüm, sildim, tertemiz oldu. E, burası böyle. Zaten biliyorsunuz her zaman gösteririm nasıl yerleştirdiğimi falan. Bir de minimal tutuyorum, öyle çok fazla yok. Arya'nın odası daha fazla iş alacak. Bakın Sharpie ile her tarafları çizdi. Yani Arya dediğin böyle. Bakın her tarafı Sharpie ile çizdi ve çıkmıyor da. Artık aseton mu kullanırım ne kullanırım bilmiyorum ama. Şimdi bu odaya geçeceğim. Ondan sonra da e, banyoyu da bitirdikten sonra sadece silme süpürme kalacak. İnsan topladıkça şey yapıyor değil mi? Bir de şunu da aşağı atacağım çünkü kendim yapamayacağım. Diğer kayınvalidemin getirdiği hepsini tertemiz yaptım, yıkadım, poşetlere yerleştirdim. Onu zaten dün yapmıştım. Ortadan onlar kalktı. Bir tek şu döşek aşağı inmesi gerekiyor işte. Şu diğer odaya koyduğum için güzel oldu onlar da. Arabaya yerleştiririz. Bir ara onları götürürüz. Çocuklar da aşağıda, onlar yemeğini yedi, kahvaltısını yaptı. Şimdi biraz abur cuburlarını yiyorlar. Yiyorlar. Aşağıda pek, pek bir şey yok. Çocuklar oynuyor gerçekten. Neyse halim kalmadı ama devam kızlar. Pes etmek yok. Ay nefes nefese kaldım ama burası da bitti. Şu şekilde tabii şunlar çıkmadı arkadaşlar. Şimdi tek e, duvarları silme ve yer silme kaldı. Onun için de artık e, başlayacağım. Next step o çünkü. Şöyle cam kenarlarını falan sildim. E, kaloriferi sildim. Yatağın, yatağı sildim. Falan filan işte yani. Çocukların hepsini tekrar boşalttım. E, sirkeledim. Tekrar yerleştirdim. Şunları da şöyle koydum. Diyorum ki üste böyle shelf alsam Ee, şu büyükleri oraya koyabilirim yer açmak için ama işte yani çok şey kafamda var da ne zaman olacak bilmiyorum. İşte yavaş yavaş kendimizi sıkmadan yormadan. Arkadaşlar dün şu cicilerimi aldım. Çok hoşlar. Çünkü sabunlukları koyacak bir yer arıyordum. Artı diş e, fırçalarını, çünkü burada hep leke oluyordu sonra. O yüzden bunları görmüşken alayım dedim. E, buraya koyma sebebim de şuradaki boya var ya, bu taraftaki kalktı. Göstermek istemiyorum ama böyle böyle burası hep böyle su topladı, kalktı hep su olan yer olduğu için. Yani geçici bir şey için hem bu burada iyi oldu. Bundan bir tane daha alana kadar bunu kullanacağım. Şimdi buraya koydum böyle. Göstereyim bakın. Kirli görünüyor ama halbuki boya kalkmış hep. O yüzden şundan bir tane daha alınca güzel olur. Çok tatlış oldu. Bu ikisini aldım. Bunu aldım. Ee, böyle alanım. Şimdi ben banyoya geçtim. Hemen e, banyoyu da bir sileceğim. Ondan sonra duvar <laughs> silme, yer silme işlemine başlayabiliriz kızlar. Hazır mıyız? Hadi. Hadi bakalım. Şimdi şöyle temiz bir bezimi aldım. Ondan sonra şuraya koydum. Duvara da sprey sıktım. Ve başlıyorum. İlk önce şeyi sileceğim. Temiz bez varken televizyonu sileceğim. Televizyona da cam sil, cam sil sıktım. Çünkü banyodaki ayna inanın buharlansa bile hiç leke kalmıyor. Demek ki bunun gerçekten büyük faydası var. Hemen şöyle çok fazla sıkmadan, televizyon olduğu için. Heh. Okay, başlıyorum.
Şöyle hem sizin <laughs> yorumlara bakıyorum hem de aşağı indim. Üç çocuk bir anne yazmış ki bu kanalı sevmemin sebeplerinden birinin Ezgi'nin her şeyi anında bizlerle paylaşması. Ee, evet, hem anında paylaşıyorum hem de doğallığıyla paylaşıyorum. Öpüyorum canım benim senin de çok. Ee, bebeği göstermemle ilgili yazmış. Ben de dedim ki tabii döneyle Mizgin de izin vermeseydi gösteremezdim. Yani onlarla da ilgili bir şey. Ben öyle yok kırkını bekle şunlara bunlara. Hani çok şey yapmıyorum artık. Çünkü zaman sosyal medya zamanı, yani bir şekilde göstereceksin yine çocuğunu diye. Öyle kırk gün geçsin şeyine ben pek inanmıyorum ama inanlara da saygım sonsuz tabii ki. Şimdi yukarıyı toparladım arkadaşlar. Çok şükür yukarısı zaten canımı sıkıyordu benim. Yukarıyı topladım. Az sonra ilk posta siyah çamaşırlarım çıkacak. Onları da asacağım. Ben e, buraları toplamaya başlayacağım. Saati bu arada kaç ettik biliyor musunuz? ikiyi geçti. Bakın iki on yedi. iki on yedi. Ee, kendime bir saat veriyorum. Bir saat içinde de burayı toparlayacağım. Ondan sonra da Serhat'a diyeceğim gelirken yemek alsın. Çünkü benden paydos yani bugün yemek memek yok. Ee, burayı da bitirince sizin için paylaşırım. İkisi oyun oynuyor. Güzel şapkalı hani kart koyuyorlar. Diğeri tahmin etmesi gerekiyor. Ee, kelimelerle söylüyor. Bak <laughs> bilmeyince kulağına söylüyorlar. <laughs> Neyse hadi buraları da toplayayım. Ee, benim için bu oyuncak dağınıklığı umurumda değil. Ben toptan temizleyeceğim. Aşağı daha hiç inmedim çünkü sabahtan beri. Sandalyeler bir altta bir üstte. Neyse yapacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Önemli olan çocuklar da rahat keyif alsın aynı zamanda. Onları sıkmamak için. Uuu, saati dört on beş ettik. Her tarafı gıcır gıcır yaptım. Yerleri sildim. Dolabın içini sildim. T V ünitesine Arya. Burayı sildim. T V ünitesini sildim. Bir tek camı silemedim. Dışarıya çıkmadım. Of, yoruldum ama gerçekten. Şuraları sildim. Merdiven üstünü sildim. Burayı sildim. Yani bitti. Ben de bittim artık. Gerçekten çok yoruldum. Direkt oturacağım. Dinleneceğim. Belim koptu çünkü artık yani. Kızlar saat dört buçuktu. İşim bitti. Ondan sonra da artık kalkamadım. Şu koltukta uzandım. Bir saat böyle gözümü kapattım. Uzandım. Ondan sonra da kalktım, duş aldım. Biraz kendime geldim. Saat yedi oldu. Bu arada burada saatler artık geriye mi? Geriye alındı. Yani eski altı, şu an yedi. O yüzden hala aydınlık, yani karanlık olsaydı Devran'ı yatağa çıkartacaktım ama biraz daha yedi buçuk falan olsun. Komşum da orada. Komşum ne yapıyor orada?
Bye bye.
Ha. İşte böyle e, Serhat'ı bekliyorum. Bayağı yoruldum. Şimdi de artık iki gün ev detoksu vereceğim kendime. Evde oturacağım. Neyse bir filmi açayım ben. Şimdi oturayım izleyeyim. Serhat'ı da bekliyorum. Ondan sonra da artık bakarız yani. Saçım da bu ara bayağı uzadı. Yine kestireceğim. Şu dört parmak falan gidecek böyle. Bayağı kırık çünkü. Uçlardan renkli taraflardan kurtulmak istiyorum. Şunu nasıl kullanacağımı sormuşsunuz kızlar. Bu C vitamini kapsülleri şöyle suyun içine, bir bardak suyun içine açsam bir de şöyle bir tane kapsül alıyoruz. Aynı şu şekilde geliyor. Bunu böyle atıyoruz içine. İçinde böyle tuz oluyor. Ondan sonra da içiyorsunuz bir bardak. Ve e, bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Adı üstünde C vitamini. Soranlar olmuştu çünkü göstereyim dedim. Ben şimdi çocukları yatırayım. Herkese selam ertesi günden. Yine yeni bir uyanmış suratımla arkadaşlar videomu editlemek istedim. Bu aralar çok yorulduğum için gece yapmayıp bu telaşı kendime sabah veriyorum. Ama bugün artık yapmam lazım yani. Ee, yani oturmalı videolarda böyle konuşasım gelmiyor ya da konuşmayı beceremiyorum. Bilemedim. Neyse dur başlayacağım tekrar. Aa, ayağım uyuştu. Ayağım çok kötü uyuştu. Kendimde neyi fark ettim biliyor musun? Bu çocuk da sürekli orada sanki dejavu yaşıyormuşsunuz gibi olacak size. Şöyle yapıyor. Aa, ay ayağım uyuşukluğu gidiyor. Videoyu sonlandırmak için buradayım ama bir iki e, yorumlarınıza mesaj vereceğim aynı zamanda. Dejavu oldunuz ama bu ertesi gün kızlar. Ben dün peltim çıktı. Dün var ya, yani en son klibi çektiğimde o C vitaminini aldım. Zaten saat sekiz civarıydı. Ben Devran'ı götürdüm. Serhat geldiğinde de e, şey derini yatırdı. Ben pelt oldum. Yani ben e, uzandım bir saat. Ondan sonra karıncalanmaya başladım. Dedim ki bir canlı yayın açayım mı? Sonra canlı yayın açtık. Canlı yayın videosunu izlemek isteyenler varsa e, canlı kısmına tıklayıp orada canlı yayınları izleyebilirler. Çok eğlenceliydi. Narin ablayla canlı yayın yaptık. Ay ben utandım, böyle çekindim ama çok güzel bir sohbet geçti gerçekten. Orada olanlar öpüyorum. Beni her zaman yalnız bırakmıyorsunuz yani. Teşekkür ederim. Gerçekten çok eğlenceliydi. Bunu böyle sık sık yapmak lazım diğer arkadaşlarla da. Eğlenceli oluyor. Ben de isterim. Mesela düşünüyorum şimdi iki sevdiğim e, insanı birlikte sohbet ederken görmek çok güzel olurdu hani. Neyse öyle yaptık. Güzel geçti. Ondan sonra da işte yemek yedik falan filan derken öyle e, canlı yayındı. Sonra da uyuduk yani. Çok güzel geçti dün temizlik yani. O kadar içime sindi ki. Yani böyle gerçekten tüm evi dolaştım yani. Hem de kaç defa böyle içime sine sine baktım ettim baktım ettim. Çok güzel bir temizlik <laughs> yaptım. Hani böyle iki hafta hiçbir şeye dokunmasam gider bir temizlik. Öyle düşünün.
Ee, sadece bir sepet çamaşırım var şimdi. Dünden kurumamışlardı. Onları da yerleştirdim. Serhat bugün bana dedi ki topla herkesi dedi, bizimkileri mangal yapalım. Dedim daha yeni topladım evi. Kurban olayım bana bari iki üç gün ev detoksu yapmama izin ver yani. Daha yeni şuraları toplamışken ne bileyim bilmiyorum dedim, bana bir iki saat ver dedim, kendime bir geleyim. Ondan sonra benim de yine karıncalanmalarım başlarsa dedim çağırırız. Annem dedi bize gelin. Serhat diyor bizim evde toplanalım. Bilmiyorum, bir şeyler yapacağız artık, ne yapacaksak. Ya hiçbir şey de yapmayabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Ee, öyle. Dedim ki o yüzden videoyu dün sonlandıramadım işte. Zaten temizlik yaparken de çok fazla çekmemişim sizi sıkmamak adına ama güzel olmuş. Ha, nelerden bahsedecektim. Şu duvarlar gerçekten değişmesi gerekiyor. Arkadaşlar burada yaşayanlar önerebileceğiniz uygun maliyette bir boyacı tanıdığınız varsa veya <laughs> benimle bir işbirliği yapmak isterlerse hemen alta veya Instagram'a ya da şeye hmm, mailime yazın. Çünkü tüm bu boyayı değiştirmek istiyorum. Silinmiyor. Mat olduğu için yani o sarı e, sarı şurup gibi bir şey vardı ya, sprey sıkıyordun. Onu arabalara göre sarı güç. Ben niye bu kadar uzatıyorum bir şey için? Sarı güç var ya, onu kullandım. O bazen bir tık götürüyor. O da işte çikolata, yemek dokunma izi ise, ama başka parmak lekeleri, işte bir kalem çizme hiç götürmüyor. Yani hiç götürmüyor. Ee, boyayacağım. Koridoru hani silk yaptım, burayı da boyayacağım. Bana yardım etmek isteyen biri varsa veya düşük maliyette yapan biri varsa yazın, haber verin. O yüzden bütün o çabam boşa gitti duvarı silmek. Çünkü hiçbir şey çıkmadı. Şurayı da yaptım. Buraya on saat uğraştım. Şu yeşil duvar var ya, on saat uğraştım. Tam aksine boya kalkmaya başlıyor. O yüzden hiç güzel olmuyor. Neyse, aklımda var bir planlar. Dediğim gibi ama zamanla hepsi bir anda olmuyor. Ama o boya işi ilk olması gerekiyor. Neyse, hepsi bir şey üst üste çıkıyor sonra. Evet, gelen yorumlar çok güzel. Teşekkür ederim. Yani sürekli böyle beni motive edecek şeyler yazıyorsunuz. Ee, iyi ki varsınız demekten başka bir şey bulamıyorum gerçekten. Umarım e, hep birlikte oluruz. Uzun yıllar. Bir de benim kendimi sonra izlerken şu kaşım beni çok üzgün gösteriyor. Hep böyle gösteriyor. Yoksa gerçekten öyle mi duruyorum? E daha da kısaltamam ki şu kaşı. Daha buraya kadar da tutamam ki. Çok, sonra da sert görünür. Karınca. Tabii yaz olunca karıncalar gelmeye başladı bu eve. Aslında ilk geldiğim sene çok vardı ama sonra azaldı. Bu sene inşallah karınca senesi olmaz bebeğim. Geçen sene o kadar bahçeyi yaptık, karınca da olmadı. Şimdi mi gelmeyi planlıyorsun? Neyse, izin verelim, karınca işini görsün. Tek bir tane. Senin sülalen nerede baby?
Öyleydi. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Biliyorum bu aralar bayağı kısa videolar geliyor ama demek ki işte yoruluyorum kızlar yani, yapamıyorum. Ne diyeyim artık yani. Ama olur olur. Hepsi olur. Bakalım. Başka diyeceğim bir şey var mıydı kız? Dur bakayım bir.
I do need a hamburger.
Başka da diyeceğim bir şey yoktu herhalde. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Sizi gerçekten çok seviyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Öpüyorum. Sağlığınıza, kendinize, ailenize iyi bakın. Bay bay.